Herkese merhaba arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte RIDE 5 oynayacağız arkadaşlar. Ve bir motor alacağız. Güzel bir Yamaha'dan bir motor alacağım arkadaşlar. Ucuz, dilerseniz başlayalım. Şöyle arkadaşlar, Yamaha'dan almayı düşünüyorum. Nerede Yamaha? En sonunda. Yamaha'nın şunu almayı düşünüyorum arkadaşlar. YZF R1 arkadaşlar. Ya da bunu mu alsam lan? Para biriktirip. Arkadaşlar bir dahakinde para biriktirip bunu alıyorum. Şimdilik bunu alıyorum arkadaşlar. Evet, rengi de varmış ama bu rengi daha güzel. Evet, aldım. Hemen izleyelim. Evet arkadaşlar, izledik. Şimdi direkt takalım ve maçımıza başlayalım. Arkadaşlar şimdi de acaba başka şey mi yapsam? Harita. Şöyle değişik değişik haritalarımız var da oynayamayabilirim arkadaşlar. Haritaları bilmiyorum. Buna alıştım. Neyse ya, şuna devam edelim. Buna devam edelim. Bu sefer hatta öbür yolda mı olsa ya da 5000 metre olsun hadi. Normal 3000 metreymiş. Başlayalım. Sesi mesi çok güzel diye biliyorum da. Oo, güzel güzel, hadi idare eder. Oo, lan lan çarpmayın. Bence güzel arkadaşlar ya. Ekranlı ekranlı. Güzel güzel. Bence Kawasaki'den güzel ya. Kawasaki çok kayıyor arkadaşlar nedense bu oyunda.
Lan çimene girdik. Arkadaşlar videoya like atmayı unutmayın. Beğenmeyi unutmayın. 5 metre buradan devam ettiriyor. Arkadaşlar kanala da abone olmayı unutmayın. Videolarımız izlenmeye başlıyor yavaş yavaş. İnşallah büyüyeceğiz arkadaşlar. Büyürsek tabii ki de çekilişlerimiz olur, PlayStation falan. Sevdim ya motoru bayağı. Acayip iyi. Kaymıyor doğru düzgün sanırım. Oh. Lan lan lan. Biraz çok kaydı pardon. Oh. Arkadaşlar bu biraz uzun video olacak çünkü gördüğünüz gibi pist büyük. Şimdi hatta 2 tur atmıştık. Bir tur attık. Baya beğendim nedense. Bunu artık videolarda kullanırım arkadaşlar. Öbürünü de alalım arkadaşlar. O beğendiğimi 26.000 liraydı. Paramız yetmedi ya. Öbür videoda da onu alalım, onu test edelim arkadaşlar. Daha çok video istiyorsanız arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Şuradan gidiyoruz yine. Aga ses çok güzel ya. Konuşmuyorum bilerek arkadaşlar sesini dinleyin diye. Sesi falan harika.
Arkadaşlar yakında roket de gelir diye tahmin ediyorum, roket. O da bayağı izlendi arkadaşlar. Arkadaşlar belki bir de şey var, böyle bisiklet oyunu var. Böyle bisiklet hareketleri falan yapıyorsun. O da bayağı iyi de. Belki onu çekerim arkadaşlar. The Craft de sevildi bayağı. Allah'a şükür 3.'ye girdik. Of of of. 300, neredeyse 300'e basıyorduk arkadaşlar. 280'e öne şey yaptık. Öbür motorcuları göremiyorum arkadaşlar pistte. Biraz hızlı. Pardon, hızlıyım. Bütün motorlar aynı. Onu unuttum. Hadi dışarıdan dinleyelim biraz da sesini. Ah, çok bastık. Agam çok güzel ya. Arkadaşlar bu ön sizin için gelsin. Ve bitti. Allah'a şükür. Şimdi bakalım kaç para aldık. O kadar büyük pist oynadık zaten. 6000 mi ya? Normal almışız. Arkadaşlar bu video bu kadar olsun. Daha fazla için kanala abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, mutlu kalın.